Evet değerli arkadaşlar, dönüşüm geometrisi 8. sınıf dönüşüm geometrisi konusuna başlıyoruz. Önce fraktalı göreceğiz. Evet değerli arkadaşlar, fraktal bir şeklin, belirli bir şeklin belirli bir oranda büyütülmüş ya da küçültülmüşünden oluşturulan, inşa edilen örüntülere biz fraktal diyoruz arkadaşlar. Bakın şekillerde bunun günlük hayattan örnekleri verilmiş. Gördüğünüz gibi böyle nerede görüyorsunuz? Mesela bitkilerde görüyorsunuz, ağaçlarda görüyorsunuz fraktalları. Bunların örnekleri resim olarak bize verilmiş. Kolay bir konu. Bunda sadece örüntüleri takip etmek, küçültülmüş mü, büyütülmüş mü, hangi oranda küçültülmüş, büyütülmüş, bunlara dikkat etmek yeterli olacaktır. Bakın bir örneğimiz var. Örneğimizde diyor ki aşağıdaki örüntülerden hangisinin fraktal oluşturduğunu bulalım. Değerli arkadaşlar, şimdi birinci şekli inceleyecek olursak, bakın birinci şekli inceleyelim. Birinci şekilde ilk önce büyük bir şekil var değil mi? Bakın dikkat edecek olursak büyük bir şekil var. Şimdi bu büyük bir şekil üzerini çizerek gösterirsek daha iyi anlaşılacak. Bakın şöyle şöyle bir şekil var. Şimdi böyle bir şeklin ucuna bakın ne eklenmiş? Yine aynısının küçükleri uçlarına eklenmiş arkadaşlar. Görüyor muyuz? Uçlarına küçükleri eklenmiş. Yani şu şeklin arkadaşlar, ortadaki şeklin küçültülmüşleri olarak devam ediyor mu? Ediyor. O zaman biz bu şekilde bir fraktaldır diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. İkinci şekle geldiğimde yine arkadaşlar bakın şöyle büyük bir şeklin iç içe küçültülmüşünü görüyor musunuz? Evet. O zaman ikinciye de biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Fraktaldır diyeceğiz. Üçüncüye geldiğimizde bakın büyük bir üçgenin içine küçük üçgenler çizilmiş mi? Evet, küçük üçgenler çizilmiş. O zaman üçüncü de fraktaldır. Fakat dördüncü şekle geldiğimizde arkadaşlar bir süsleme vardır. Fakat ne bu bir küçültme vardır burada ne de bir büyütme vardır. Bakın dikdörtgenin bir küçüğü içine çizilmemiş. Veya işte üçgenmiş, içeri üçgen çizmiş fakat yukarıda büyük bir üçgen yok. O zaman dördüncü fraktal değildir. 1, 2, 3 burada fraktaldır. Çünkü belirli bir şeklin küçültülmüşüyle inşa edilmiştir. Bakın değerli arkadaşlar, burada bir fraktal verilmiş. Bu fraktalın adımlarını inceleyelim diyor bize. Şimdi adımlarını inceleyecek olursak fraktala dikkat ettiğimizde arkadaşlar yuvarlak bir insan yüzüne benzeyen bir şekil yapmışlar. Bakın dikdörtgen gözleri olsun, şu üçgen burnu olsun ve de şu ağzı olsun. Şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursak iç içe bunu çizmişler mi? Çizmişler. Bakın birinci adımına bakacak olursak birinci adımda şunu kocamanca çizmişler mi? Şöyle yüz olacak, insan yüzü olacak şekilde bakın.
Gözler, burun. Bu şekilde ilişkilendirirseniz arkadaşlar bu konuları daha iyi anlarsınız. Ona dikkat etmek lazım. Yoksa bu tip konular böyle fraktal gibi konular, işte histogram gibi konular böyle ilişki kurmadan kendi kendinize işte kitaptan çalışarak yapmaya çalışırsanız çok zamanınızı alacaktır. Onun için böyle etkinliklerle, mantıksal çıkarımlarla desteklerseniz daha iyi öğreneceksiniz. Bakın ikinci adımda geliyoruz, yine yuvarlağın içine bir yüz daha yapıyoruz ama küçülterek yapıyoruz. Sonra üçüncü adımda yine şu yuvarlağın içine bakın bir insan yüzü daha yapıyoruz. Demek ki arkadaşlar bu her adımda ne oluyor? Küçültülüyor. Bu fraktal işte küçültülerek yapılmış, inşa edilmiş bir fraktaldır deriz. Bakın yine bir fraktal oluşumu verilmiş bize. Dikkat edin. Birinci şeklimiz buymuş. Şimdi nasıl yapmışız acaba? Bakalım ikinci şekilde bunun üzerine arkadaşlar ne yapmışız? Şuraları inşa etmiş miyiz arkadaşlar? Dikkat edin arkadaşlar. İnşa ettiğim yerler şuralar. Bir kısa dikdörtgenle bir uzun dikdörtgen ilave etmişim. O zaman arkadaşlar üçüncü şekilde de ne yapacağım artık? Buraya bir kısayla bir uzun dikdörtgen ilave edeceğim. Bakın öyle yapmış. Sonra bir sonrakinde yine buraya bir kısa bir uzun ilave edeceğim. Bakın öyle yapmış. Eğer bir tane daha çizilecek olsa arkadaşlar, tabii biz burada küçük olduğu için göremiyoruz ama bir daha çizilecek olsa şuraya arkadaşlar bir kısa bir uzun dikdörtgen daha ilave edilmesi gerekecektir. Çünkü bu da küçültülerek inşa edilmiş bir fraktaldır arkadaşlar. Bu fraktalın oluşumu da şekildeki gibi olmaktadır. Bakın güzel bir fraktal sorumuz var burada. Yukarıda ikinci adımı verilen fraktal 4 adım daha ilerletildiğinde elde edilen şeklin kaç kareden oluştuğunu bulalım. Burada örüntüyü bulabilmek lazım arkadaşlar. Bakın şimdi bunun ikinci adımı verilmiş bize. İkinci adım buysa arkadaşlar bunun birinci adımı şurasıdır. Yani bir karenin şu uçlarına kareler eklenmiştir. Yani birinci adımda kaç kare vardır arkadaşlar? Birinci adımda 3 tane kare vardır. Peki arkadaşlar ikinci adımda kaç tane kare var arkadaşlar? Dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Peki bunun üçüncü adımı çizilecek olsa değerli arkadaşlar. Üçüncü adımı çizilecek olsa ne yapacaksınız? Şu uçlara da ekleyeceksiniz değil mi? Buralara da ekleyeceksiniz. Buralara da ekleyeceksiniz. Buralara da ekleyeceksiniz. Buralara da ekleyeceksiniz. Buraya ekleyeceksiniz. Buraya ekleyeceksiniz. Buralara da ekleyeceksiniz. Bakın kaç tane oldu değerli arkadaşlar? 7 tane önceden vardı. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Üçüncü adımda 15 oldu arkadaşlar. Bana dördüncü adımı soruyor. Arkadaşlar ben burada dördüncü adımı şahsen çizmem artık. Dördüncü adımı bulabilmek için şu örüntüye bakın. Şimdi birinci adımda arkadaşlar 2 üzeri 2 eksi 1. Dikkat ediyor muyuz? Bakın 2 üzeri 2. 4'ten 1 çıktı 3. Peki ikinci adımda arkadaşlar 2 üzeri 3 eksi 1. Bakın 2 üzeri 3 8. 8'den 1 çıktı 7. Üçüncü adımda arkadaşlar 2 üzeri 4 eksi 1. 2 üzeri 4 16. 16'dan 1 çıktı arkadaşlar 15. Peki o zaman dördüncü adımda ne olacak? 2 üzeri 5 Eksi 1 olacak. 2 üzeri 5 32. 32'den 1 çıktı arkadaşlar. 31 tane kareden oluşacaktır değerli arkadaşlar. Bakın şu örüntüyü yakalayabildiğiniz takdirde sorunun çözümü çok kolaydır. Yoksa tekrar ucuza çizmek gibi böyle zahmetli işlere katlanırsınız. Evet değerli arkadaşlar, fraktal konusunun konu anlatımını burada sonlandırıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.